Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere evimizi, hisselerimizi satıp mevduat faizine geçelim mi? Bu doğru mudur, yanlış mıdır, bunu konuşacağız. Ve aslında şimdiden videonun başında da söyleyeyim, bunun kötü bir fikir olmadığını da yavaş yavaş sizlere rasyonel verilerle anlatmaya çalışacağım. Fakat çok riskli ve zor bir iş olduğunu da yine detaylarında görmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra video eğitim içerikler için katıl tarafına kayıt olmayı unutmayın. Yine bildiğiniz gibi bugün, yani salı günü on bir on iki yirmi üç tarihi itibariyle yirmi iki sıfır sıfırda katıl kademe dörde özel bir piyasa analizi ve hisselerinizin incelendiği canlı yayın olacak. Eğer katıl üyesiyseniz lütfen o canlı yayınımızı kaçırmayın diyorum. Eğer katıl üyesi değilseniz de katıl üyesi olup canlı yayına girebilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim çünkü oldukça önemli ve zor bir konu. Elinize kağıt kalem alıp belli noktaları not alırsanız da daha iyi aklınızda kalacaktır, daha iyi pekişecektir. Çünkü bazı noktalardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle bu söylediğimiz şey, yani evimizi hissemizi satıp da mevduat faizine geçelim mi? Aslında bunun diğer bir şeyi varlıklarımızı satıp da risksiz getiri olan mevduat tarafına geçiş sağlayalım mı sorusunu cevaplamaya çalışacağız. Çok zor ve riskli bir konu. Bu yüzden de açıkçası kimse bunu söylemiyor, söylemeye de çekiniyor. Çünkü yoğun bir risk içeriyor dediğim gibi içerisinde. Fakat ben burada rasyonel gerçeklikleri söyleyeceğim için herhangi bir çekineceğim bir nokta yok. Bunlar araştırmalar, tezlerle kanıtlanmış ve doğruluğunu daha önce istatistik olarak da test ettiğimiz bazı noktalara değineceğiz. Şimdi eğer ki biz bu rasyonel gerçeklikleri bilmezsek, bunları görmez de varlık satılır mı ya tırnak içerisinde sadece önemli olabildiği, alabildiğin kadar varlık satılmaz gibi mantıklar içerisinde kalabilirsek ne oluyor? Belki Ağustos'un başlarından beri sirkülasyonun içerisinde kaldığımız şu senaryoya bugün çıkacak, yarın çıkacak, haftaya satışla başladı ama haftayı alımla kapatacak. İşte bu ay güzel kapandı, hadi yedi bin sekiz yüzün üzerinde kapattı. R S I al verdi, göreceli güç endeksi al verdi, şimdi yukarı gidecek diye diye günlerin, haftaların, ayların geçtiğini görürüz. Ve bu ayların geçmesi demek paranın zaman maliyetinden dolayı kayıplara uğradığını görebileceğiz. Şimdi benim videolarım duruyor biliyorsunuz, eski videolarımı. Ben Ağustos'un başından beri aslında şunu söylüyordum. yedi bin beş yüz endekste bir kademe satarım, sekiz bin endekste bir kademe satarım diye. Eğer ki bunu gerçekleştirseydik Ağustos'tan itibaren beş altı aylık bir zaman geçmiş. Bu da aşağı yukarı yüzde otuzluk bir faiz ödemesi alacağımızı, yani yüzde otuz net büyüyeceğimizi bizlere gösteriyor. Bu arada şunu da yapabilirsiniz. Faiz hassasiyeti olanlar için tabii ki de katılım payları da aynı şeyi aşağı yukarı getiriyor. Likit fonlar da aşağı yukarı bunları getiriyorlar. Farklı yatırım enstrümanlarında da değerlendirebilirsiniz. Faiz hassasiyeti olanlar da katılım payları, kira sertifikalarıyla bu e, aşağı yukarı mevduat getirisi oranında bir getiriyi elde edebiliyorlar. Şimdi gelelim rasyonel maddelerimize. Bir, net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Doğru yapıp mükemmel zamanlamayla yaparsanız bu kötü bir fikir değildir. Fakat ileri düzey okuryazarlık isteyecektir ve yine ileri düzey zaman ayırmanızı isteyecektir.
O yüzden bunu deneseniz dahi birçoğunuzun yapamadığını göreceksiniz. Hatta ben de bazı dönemlerde zaman ayıramasaydım burada hataya düştüğümü görebilecek. Burada tabii parantez içinde şunu da söylememiz gerekiyor. Stabil bir durumdan bahsediyoruz. Herhangi bir şekilde ani bir erken seçim olur, savaş olur, yeni bir pandemi çıkar, farklı bir regülasyon gelir, işler değişebilir. Şu an içerisinde bulunduğumuz stabil durum için söylüyoruz. İkinci maddenin ilk başlığı. Önümüzdeki dönemde öncelikle biz elimizdeki verilere bakalım istiyorum. Önümüzdeki dönemde faizlerin artmaya devam edeceğini biliyoruz değil mi? Bu önümüzde gördüğümüz yol haritasındaki net bir veri. Demek ki faizler artacaksa bizim yatırım yaptığımız araç, yatırım yaptığımız yerin artacağını biliyoruz. Mevduat faizini koyuyoruz ve önümüzdeki günlerde faiz artacak. Demek ki bizim yatırım yaptığımız aracın artmaya devam edeceğini biliyoruz. Bir cep. İki, faiz artmaya devam edince piyasada daha az para olacak. Dolaşımda daha az para olacak ve bu sayede de aşağı gidişler yine mümkün mertebe devam edecek. Üç, üretim azalacak. Dört, talep azalacak. Demek ki diğer yatırım araçları dediğimiz otomobil, hisse, işte emlak, altın, dolar, bunların daha görece aşağıda kalacağını göreceğiz. Ya da bir tuvalet kağıdı aldığımızda, meyve sebze aldığımızda, stok yaptığımızda bunların da daha aşağılarda olduğunu ya da daha stabil, daha durağan kaldığını göreceğiz. Büyük enstrümanlarda, otomobillerde, evlerde çok fazla düşüş olduğunu, indirim olduğunu görmeyiz ama durağanlık işte başta söylediğim gibi altı ayda bize yüzde otuz kaybettirmiş oluyor. Bunu bilmemiz lazım. Gelelim üçüncü başlığımıza. Satıp mevduata geçelim mi sorusunun net cevabı. Doğru zamanlamayla yaparsak olur. Başarırsak olur. Ama eğer zamanlamayı kaçırırsak, yani neyden bahsediyorsun hocam? Faizler arttırılacak, arttırılacak, arttırılacak. Belli bir dönemde yatayda kalacak, sabit geçilecek, sonra düşürülmeye başlanacak. Aynı Fed'in yaptığı gibi. Peki neden faizler o zaman hep reel faiz noktasında yukarıda tutulmuyor? Çünkü bu da kimyasal bir ilaç gibi düşünün. Faiz arttırımı evet enflasyonu aşağı çekiyor ama yan tarafta vücudun bağışıklık sistemini çok bozuyor. Yani üretim düşüyor, ülke negatif etkileniyor, ülke yeterince büyüyemiyor, hatta ve hatta küçülmeye gidebiliyor. İşsizlikler artıyor, yeni yatırımlar, startuplarla ülke büyüyemiyor, net döviz çekemiyor belli senaryolar dışarısında yatırım olarak. Demek ki bu yüzden bu kimyasal silahı olabildiğince kısa süreli ve maksimum etkiyle kullanıp bırakmamız gerek. O yüzden konumuza döndüğümüzde faizler önümüzdeki günlerde arttırıldığında hedef nihai noktaya geldikten sonra bir süre yatay, yataydan sonra tekrar aşağı gelmeye başlayacak. Aşağı geldiği zaman kredi muslukları tekrar açıldığında görece ufak bir enflasyon yine artışı görülecek. Yani yine ufaktan enflasyon artacak ve faiz düştüğü için, yani üzerindeki baskı kalktığı için çok fazla enflasyon olmasa dahi, çünkü borsa sadece enflasyondan dolayı gitmez. Geliştiği için de gider. Global piyasada rekabet ettiği için de yukarı gider. Şirketlerin yurt dışından getirdiği dolar ihracatları arttığından da yukarı doğru gider. Yabancı yatırımcı bu ülkeye yatırım yapılabilir diye parasını, sıcak parasını soktuğu zaman da yine yukarı doğru gider. Yani enflasyon olmasa dahi faizler aşağı indiğinde tekrar yukarı gidebilir. Eğer ki biz bu noktada kaçırırsak faiz arttırımından sonraki o indirim sürecini, o zaman yerine aldığımız hisseyi dahi koyamayabiliriz. Bu yüzden zamanlama çok kritik diye defalarca altını çiziyorum. Şimdi bunu sizlere bir Türk traktör örneğinde göstereceğim. Bizzat yaşadığım bir örnekte göstereceğim. Daha da net anlayabilirsiniz diye. Şimdi Ağustos'ta Aşağı yukarı sekiz yüz elli T L'ler bandına sattım. Yani şu seviyelerde sekiz yüz otuz sekiz yüz elli liralar bandında sattığım Türk traktörü bugün hem yedi yüz T L'den alabiliyorum. Bakın bugün altı yüz doksan sekiz liradan, hatta iyi takip edersem altı yüz altmış liralardan da alabiliyorum. O yüzden zamanlama çok kritik diyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Yeterli finansal okuryazarlık ve zamanlama çok önemli. Şimdi sekiz yüz elli T L'den sattığım Türk traktörü bugün yedi yüz T L'den alabiliyorum. Hem de benim sekiz yüz elli T L'lik param mevduatta sadece. Arbitraj fonlarını geçiyorum. Daha iyi getiri veren fonları geçiyorum. Yani mevduat üstü getiri veren fonlar şu anda var. Onları da geçtim. Arbitraj fonlarını da geçtim. Sadece mevduatta dahi kalsa sekiz yüz elli T L'm aşağı yukarı bin bin yüz liralar seviyesine çıkıyor. Neredeyse zaten yüzde altmış kazandım. Nasıl? Reel olarak, mal olarak kazandım. sekiz yüz elli liradaki Türk traktörümü sattım. O sekiz yüz elli liramı bu altı ay boyunca, beş ay boyunca bin yüz lira yaptım ve yedi yüz liradan tekrar Türk traktörümü geri aldım. yüzde altmış daha fazla Türk traktörü alabildim. Yani üç, iki, iki Türk traktörüm varsa buna yüzde altmış eklediğimizi düşünün. üç traktör, Türk traktörüm varsa bunun dört buçuk olduğunu düşünün. Nette bir büyümenin söz konusu olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Fakat bu riskli, yoğun bilgi ve zaman istediği için bu riske girmek istemiyorsanız, ben bu kadar fazla uğraşamayabilirim veya bu risk beni yorar. İşte sekiz yüz elli liradan çünkü sattığım zaman bakın burada çok üzüldüğünüz, psikolojinizin bozulduğunu görebileceksiniz. sekiz yüz elli liradan sattığınız Türk traktör tepede bin liralara gitti. Burada eğer ki bin liralara gitti, ben nasıl bu yanlışı yaparım, tekrar o zaman bin liradan alayım da bari bin iki yüzden almak zorunda kalmayayım derseniz, yani yeterince bilginiz yoksa isterse bin değil de bin iki yüz lira bin üç yüz lira olsun. Bunun er ya da geç geleceği nokta rasyonelite, bilim ortadan kalkmıyorsa aşağı doğru gelecek. Faiz etkileri Türk traktöre net vuracaktır. İçimde bilmeyip büyük psikolojik streslere sokarsam kendimi, sekiz yüz elli liradan sattığım hisse dokuz yüz lira olduğu zaman ağlamaya başlarım. bin lira olduğu zaman kendimi dövmeye başlarım. O yüzden burada eğer rasyonel şekilde bunu yapabilecekseniz yapabilmelisiniz. Eğer ben burada satmayıp ya da bin iki yüz elli liralardan tekrar alsaydım şu an çok büyük bir zarar içerisindeydim. Ama sabırlıca bekledim. sekiz yüz elli liradan aldığımı bugün yedi yüz liradan yerine koyabildim ve sekiz yüz elli liram bin lira oldu. Ha, daha iyi zaman, zamanlama yapabilirseniz sekiz yüz elli liradan değil de bin liradan satıp yedi yüz liradan alıp o aradaki parayı değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bunlar değişken senaryolardır. Şunu bilelim, hiçbir zaman kusursuz ve yüzde yüz olmayacak. Eğer ki ben bu işe giremem, bu risk beni bitirir, ben bu kadar risk almak istemiyorum diyorsanız o zaman daha sağlıklı olanı boştaki paranız ile bunu yapmanız olacak. Tabii ki bu dönemde ev satmak, araba satmak çok sağlıklı değil. Hisseler biraz daha likit varlıklar olduğu için daha iyi olacaktır. Yani evi, arabayı satmak bir kere acil sattığınız için ucuzdan satıyorsunuz. Makastan yine aslında kaybetmiş oluyorsunuz. Vergisi, harcı, damga pulu bir sürü şey çıkıyor ve burada zaten o attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değmemiş oluyor. Fakat hisselerde belli bir miktar tabii ki satış mantıklı olabilirdi. Yukarı seviyelerdeyken, sekiz binlerdeyken bunu kaçırdıysak yine beklemek daha sağlıklı olacaktır ama en önemli nokta özellikle de çok az riskli bunu yapmak için mevduat faizini boştaki paramızla, arbitraj fonlarını, likit fonları boştaki paramızla değerlendirmek bizim için çok daha sağlıklı olacak. Peki buna farklı bir bakış açısından bakabilir miyiz? Şimdi farklı bir bakış açısından da bakalım. Burada da yıldızlı bir madde.
Bir diğer senaryo da bu yüksek faiz döneminden sert etkilenen çok düşenleri toplamak ve toplayıp beklemektir. Buradaki zararımız ne olacak? Düştükçe topladığımız için tam yükseliş anına kadar geçirdiğimiz o aradaki zamanda para kaybetmiş oluyoruz. Örneğin İşmen, Doğaç gibi net bir şekilde faiz arttırımından etkilenen şirketleri dipten almak sağlıklı olacak. Ama bugün İşmen'i aldıysam faizlerin stabile bağlaması veya aşağı doğru gelmesinin de Temmuz ayında olacağını düşünüyorsam aşağı yukarı yedi ay mevduat faizinden görece kendimi feragat ettirmiş oluyorum. Ama ben onun yerine o süreyi mevduatta değerlendirip sadece dip attığı zaman, işte fitil olduğu zamanlarda bir miktarını mevduattan çıkartıp hisseme kaydırabiliyorsam o zaman çok daha sağlıklı olmuş olacağım. Örneğin İşmen'i açalım. Tabii ki İşmen'in düşüşünün nedeni borsanın faiz arttırımından çok negatif etkileneceğinden kaynaklanıyor. Mesela şu anda dip seviyede olduğunu düşünün. Mevduattaki paramdan bir miktar çıkartıp yirmi dokuz liralarda bir kademe atıyorum. Sonra örneğin Mayıs'a Haziran'a kadar devam ediyorum. İşte Mayıs'ta Haziran'da bir bakıyorum İşmen yirmi dört lira. Bir kademe daha atıyorum. Ağustos'ta bir bakıyorum yirmi bir lira. Bir kademe daha atıyorum. İşte Eylül'de de faizlerin artık aşağı geçirileceği haberi ve piyasanın bunu kokladığını gördüğüm zaman da zaten elimde mal olmuş oluyor. E bir miktar da param olmuş oluyor. Buradan son kadememi daha atıyorum. Faizler aşağı doğru inmeye başladığında İşmen'deki takır takır rally'nin içerisinde ben aşağı yukarı yirmi yirmi beş lira maliyetle girmiş oluyorum. E tepede elli liralara gidip yeni bir zirve yaptığı zaman yüzde yüz net getiriyi elde etmiş oluyorum. E bu dönemde mevduattan da kazandığım için net reel büyümemin daha fazla olduğunu da görebiliyorum. Burada önemli bir not vereceğim. Reel faize geçildiğinde asıl sert etkileri göreceğiz. Yani enflasyon yüzde altmış yetmişlerdeyken yine mevduatları kırklarda tutmaya çalışılırsa bu işin tekrar terse döndüğünü, sazan sarmalını, kısır döngüyü tekrar yaşamak zorunda kaldığımızı ve yine dolar başta olmak üzere ve doların tetiklediği diğer yatırım araçlarıyla da yukarı bir serüvenin başladığını görebileceğiz. Bu zamanda ekonomi yönetiminin yaptığının doğru olmadığını, bu zamana kadar arttırdığı faiz arttırımlarının da boşa gittiğini görebileceğiz. Demek ki biz konjektürün her deliğini kapatarak okuyabiliyoruz. Tahtada on tane delik var. Hangisinden top çıkarsa ne yapacağımızı daha önceden zaten kararlaştırmış oluyoruz. Demek ki enflasyon önümüzdeki dönemlerde özellikle de kışta daha fazla enerji harcamasıyla birlikte yukarı giderken mevduatlar o oranda arttırılmaz ve reel faize yaklaşmazsak demek ki bu yapılanlar boşa çıktı. Biz dolar bazlı yatırım enstrümanlarıyla belli bir miktar ucuz kalan hisse senetleriyle devam edebiliriz'i tekrar düşüneceğiz ve senaryomuzu tık o tarafa kaydırmış olacağız. Bu önemli bir noktaydı. Demek ki özetle görece sabit kalacak yatırımdaki parayı yükseliş sinyalleri gelene kadar risksiz getiriye tabi tutuyoruz ve bu sayede net bir reel büyüme, reel kazanç elde etmiş oluyoruz. Buradaki altın nokta finansal okuryazarlık, konjektür okuma ve zamanlamada çok önemli, çok bilgili, donanımlı olmazsak zarar edebilme ihtimalimiz artar. Fakat bu demek değildir ki faiz arttırıldığı dönemlerde faize yatırım yapmak saçmalıktır, elimizdeki malı satmak saçmalıktır, sadece varlık almak bizi koruyacaktır değil. Rasyonelite, bilim bize ne söylüyorsa onu yapabilmeliyiz. Ama tekrar dediğim gibi yüz kişi bunu denese muhtemelen elli altmışı buradan zararla çıkacaktır. Çünkü daha demin gösterdiğim gibi sekiz yüz elli lirada sattığı Türk traktörü dokuz yüz lirada, dokuz yüz elli lirada kendine kızarak geri alacak. Burada psikolojimizi çok iyi ayarladığımız takdirde doğruya ulaşabileceğimizi bilmemiz gerekiyor. Yine bu kadar riske girmeniz çok sağlıklı olmayacaktır. Özellikle çok zamanınız yoksa ne yapacaksınız? Boştaki paranızla bu işi yapmak çok daha sağlıklı olacaktır. Elinizdeki varlıkları satmak yerine diyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur ve temel rasyonel birkaç tane şey sizlere anlatabilmişimdir. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bu akşam yirmi iki sıfır sıfırdaki katıl canlı yayınımıza mutlaka katılmanızı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.